Abi ben sanırım
Karşı cins bu arada.
Julia Roberts diyeceğim ya. <laughs>
Mert bayağı soru çalan yani.
O buranın cevabı değil mi?
Evet.
Mert bayağı cevap çalan bir insan. Allah'tan yedek cevaplarım var.
Allah kaldı.
Hayır abi tamam. Başka.
Tamam, Julia Roberts mı?
Hayır abi değil.
E, ver bakalım. Başka?
Emilia Clarke.
Emilia Clarke geldi buradan.
Nerede anlamadım. Nerede?
Büyük piyango sana vurdu.
Ha. Ha.
Ne yapardın?
Abi ben eee Büyük piyango bana vurdu. Ne yapar?
Şimdi ne kadar büyük onu da konuşmak lazım.
Zormuş değil mi?
Evet.
Böyle.
Böyle alabildiğim kadar her ülkeden bir ev alırdım ya sanırım.
Tırmak.
Her ülkeden bir ev dedi.
Evet.
Gayrimenkulcü Mert. <laughs>
Her ülkeden bir ev alırdım.
Öyle mi?
Aynen. Ne yapayım? Ne bileyim şu an aklıma o geldi.
Ne yaparsın? Evet.
Bence Burak Akbil'ini fullerdi.
O da da bu arada gerçekten yapardım.
Ben de öyle. Ya benim kendimde en çok sevdiğim özellik aynı zamanda kendimde en çok sevmediğim özellik. Çok garip bir şekilde saçma.
Müthiş müthiş.
Bilmiyorum. Ben böyle kafama taktığım her şeyi yaparım. Mesela geçen yaz e, bir kısa film yazdım ben. Bukowski'nin bir hikayesini uyarladık.
Aa, haberim yok hiç ya.
Evet. Evet. Sıcak Su Müziğinden Gerileme ve Çöküş diye bir hikayesi var.
Bu delilik hikayelerinden mi?
Evet abi.
Abi niye konuşmuyoruz şu an?
İnsan eti.
Neyse bir ara konuşalım.
Lütfen bir ara konuşalım. Ee, o hikayeyi uyarladım. Benim bir arkadaşım yönetecekti ve kastını yapacaktı. Sonra kastını yapamadı. Kastını ben yaptım. Görüntü yönetmenini ben buldum. Bir anda kendim prodüksiyon yaparken de buldum. Bunu yapmamın tek sebebi o karakteri oynamaktı.
Süper.
Bukowski'yi oynamaktı aslında. Ve bir anda yirmi kişilik bir ekip kurdum aynen.
Zaten müthiş.
Ee, sette bulduk kendimizi bir anda. Sette bu arada benim bir arkadaşımın eviydi. Onu da ben buldum.
Muazzam.
Yani çok istediğim bir şeyin peşinden koştum ama dediğim şey en başta vardı ya, en sevmediğim yanımda bu. Bu beni çok yoruyor. Çok sevdiğim bir şeyin peşinden koşuyorum ama bir yandan çok yoruluyorum.
Anlıyorum.
Anla- anlatabildim değil mi?
Evet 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 anladım.
Evet bu. En sevdiğim yanım bu sanırım. Kafama bir şey taktıysam onu yaparım. Ama bu beni çok yorar o süreç. Yine de yaparım.
Ee,
Anlatabildim mi? İnşallah anlatmışımdır.
bu da fena değil. Tamam mı?
Benim buna dürüst bir cevabım vardı. Bunu şu an vermek istemiyorum. Ee, ama söyleyeyim bir tane. Hmm, Sencer yapardım ben.
Ne yapardın?
Sencer.
Sancar değil mi o? Benim dayım var Sancar diye.
Sencer.
Burada büyük ihtimalle yoktur ama
Burada yoktur ama ben Sencer'den bahsediyorum.
E ile mi A ile mi?
Eyle.
Sencar.
Evet.
Sencar.
Sencer.
İlginçmiş.
Ramazan Demir soruları cevapladı arkadaşlar. Bu video ile sizlerin karşınıza geldim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Mert Ramazan Demir ile ilgili neler düşünüyorsanız yorum kısmında yazabilirsiniz. Yorumlarınızı seve seve okuyup yanıt vereceğim arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle bizi takipte kalmayı sakın unutmayın.
Dizi Haberleri.